Merhaba arkadaşlar, ee, kazanım testi ikideyiz. Ee, birinci sorudan başlayalım. Atom altı taneciklerle ilgili hangi ifade yanlıştır demiş. Protonlar atomun çekirdeğinde bulunur. Doğrudur. Çekirdek yükü nükleon sayısına eşittir. Hayır. Çekirdek yükü e, atom numarasına eşittir. Nükleon sayısı kütle numarasına eşittir. O yüzden yanlış. Yüksüz atomda atom numarası e, proton sayısına eşit zaten. O da elektron sayısına eşit olacaktır. Doğru. Elektronlar çekirdek etrafında hareket eden eksi yüklü taneciklerdir. Doğru. Nötronlar çekirdekteki yüksüz taneciklerdir. Doğru cevap e, B'dir. İkinci sorumuz. on sekiz elektronu olan böyle bir tanecik var. X artı iki kırk ya. Ben mesela elektronu buraya yazıyorum. X'in toplamı protonu yirmi veriyor zaten. Nötron sayısı ile, bunun nötron sayısı yirmidir mesela. Y artı taneciği, o da otuz dokuz. Nötron sayısı aynı. Demek ki bunda yirmi tane nötronu var. O zaman bunun protonu on dokuzdur. X artı iki taneciğinin proton sayısı Y artı taneciğinin proton sayısından bir fazladır. Doğru. Her iki taneciğin elektron sayıları birbirine eşittir. Bunda on sekiz tane elektronu var. Bunda on sekiz tane var. Bu da doğru. Y artı iki, Y artı iki taneciğinin elektron sayısı on dokuzdur demiş. Şimdi bunun proton sayısı on dokuz, elektron sayısı on yedi olmalıdır. O yüzden doğru cevap C'dir. Üçüncü sorumuz. Ee, hangileri doğrudur diyor. Şimdi bu flor atomu olduğu için arkadaşlar flor bu. Elektron sayısı sayalım katmanlarda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Toplamda dokuz tane elektronu varsa proton dokuzdur. O zaman çekirdek yükü yani proton sayısı dokuz. Elektron sayısı nötron sayısına eşittir demiş. <clears throat> Tabii sayacağız. Burada nötronlar sarı olanlar. Kaç tane sarı top var bakın burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane var. O zaman on nötronu varsa kütle numarası on dokuz olur. Nükleon sayısı on dokuzdur. Elektron sayısı nötron sayısına eşittir diyor. Nötronu on demiştik. Elektron sayısı dokuz tane. Çünkü proton da dokuz tane. Dolayısıyla bunun elektron sayısı nötron sayısına eşit olamaz. Cevap E'dir. Dördüncü soru hangisi yanlıştır demiş. Nükleon sayısı otuz yedidir. Elektron sayısı buraya on iki yazıyorum. O yüzden yanlış, on iki olmalıydı. İyon yükü artı beş olan bir katyon. Nötron sayısı yirmidir. Çekirdek yükü on yedidir, üç fazla. Atom numarası on yedi. Doğru cevap B'dir. Beşinci sorumuz hangilerinin kimyasal özellikleri aynıdır? İki taneciğin kimyasal özelliğinin aynı olması için hem proton hem elektron sayıları eşit olmalı. Protonlar aynı ama elektronlar farklı. Protonlar farklı, tamamen kimyasallar farklı. Hem protonları altı altı hem de elektronları altı altı. Doğru cevap C'dir.
Tabloya göre hangisi yanlıştır demiş. Tabloyu dolduralım. X eksi üçün e, proton sayısı on beş ise eksi üç olduğu için elektron sayısı üç fazla on sekizdir. Nükleon sayısı proton artı nötron olduğu için yani on beş artı on altı otuz bir yapar. Oldu. E, bu nötr olduğu için protonu on dokuz. Proton artı nötron on dokuz artı yirmi bir e, kırk yapar nükleon sayısı. Nötron on iki, nükleon yirmi dört ise proton da on iki. Elektronu azdır iki az. Protonu on iki olduğu için elektron sayısı ondur. Buna göre atom numarası en büyük olan, atom numarası dediğimiz çekirdek yani proton sayısı Y'dir. Doğru. X eksi üç iyonundaki nötron sayısı on altı. Elektron sayısından iki fazla. on sekiz. O yüzden yanlış. Elektron sayısı daha fazla. Z artı iki iyonunda proton ve nötron sayıları birbirine eşittir. Evet, doğru. üç tane de kimyasal ve fiziksel özellikleri, kimyasal ve <coughs> pardon, fiziksel özellikleri farklıdır. Şimdi kimyasal için zaten proton ve elektron sayıları aynı olmalı. Farklı olur. E, kimyasalı farklı ise fiziksel de zaten farklıdır. Y'nin kütle numarası şurada hesaplamıştık. kırktır. Doğru cevap B'dir. Yedinci soru. Bir atom artı yüklü iyon haline geçtiği zaman elektron sayısı değiştiği için kimyasal özelliği değişir. Fiziksel otomatikman değişmiş olur. Elektron sayısı azaldı arkadaşlar. Çünkü elektron kaybediyor artı iki olunca. Doğru cevap C'dir. Sekizinci soru. H iki P O üç eksi. yüz yirmi bir tane temel tanecik vardır diyor. Tamam, hepsini bulacağız. Şimdi proton sayısını bulalım. Bundaki proton sayısı hidrojenlerden iki, fosfordan on beş artı sekiz kere üç oksijenden geliyor yirmi dört, yirmi dört, yirmi dokuz, otuz dokuz, kırk bir. kırk bir protonu var. Eksi yüklü olduğu için elektron bir fazla. kırk tane de elektronu vardır. Nötron sayısı hidrojenden gelmiyor. E, fosfordan on altı tane geliyor. Oksijenlerden sekiz kere üç geliyor. yirmi dört, otuz, on altı daha kırk yaptı o zaman. O zaman toplam temel tanecik sayısı seksen, yüz yirmi birdir. Bir doğru. Bir doğru mu oluyor? Toplam yüz yirmi bir tane temel tanecik vardır. Hemen bir daha bir kontrol edelim. H iki. Şimdi protonumuz iki tane geldi. Proton hidrojenden geliyor. E, fosfordan on beş geliyor. sekiz kere üç yirmi dört de buradan geldi. yirmi dört, yirmi altı, otuz bir, kırk bir. Elektron sayımız eksi yüklü olduğu için ha, elektron sayımız bir dakika. Evet, elektron sayımız bir fazla arkadaşlar. Eksi bir yüklü kırk iki. O yüzden bu yanlış olur. Tamam. Ee, Eğer biz bunu H P O üç eksi iki şeklinde bir iyonla karşılaştırırsak nötron sayılarını karşılaştıralım. Bunun nötron sayısı hidrojenden gelmiyor zaten. Fosfordan on altı geliyor. Her bir oksijenden sekiz tane nötron geliyor ama üç kere kullanıyoruz. kırk. Nötron sayıları eşit işte görüldüğü gibi doğru. Elektron sayısı şununla aynı mıdır? H üç P O üç. Elektron sayımız burada hidrojenden üç tane geliyor. Fosfordan on beş tane geliyor. Proton sayısına eşit çünkü nötr bu. Ee, oksijenden sekiz kere geliyor. üç, yirmi dört, yirmi dokuz, otuz dokuz, üç daha kırk iki. Elektron sayıları da eşit oluyor. Doğru cevap E oldu. Dokuzuncu sorumuz hangisi yanlıştır demiş. Şimdi burada bir atom elektron alınca bir kere buradaki A'nın yükü ne olmalı arkadaşlar? Artı üç olmalı. Artı üç, dört elektron alınca eksi dört yük gelmiş oluyor üzerine. Eksi bir olmuş olur otomatikman. Şimdi buranın yükü artı bir. iki tane elektrondan eksi iki geliyor. Artı bir ile eksi ikiyi toplarsanız eksi bir yapıyor. Sağ taraf eksi bir ise bu taraf da eksi bir olmalı. Demek ki buradaki B'nin yükü eksi birdir. Klor elektron aldığı için yarıçapı artmıştır. Doğru. H B'de proton değişmiyor ama elektron kaybettiği için elektron sayısı azaldığından E bölü P oranı azalmış oluyor. Burada doğru. Kimyasal özellik değişmiştir. Çünkü neden değişiyor? E, toplam elektron sayısı değişmiş oluyor. A artı B üç eksi bir toplarsak artı iki olması lazım bunun. O yüzden yanlış. A sayısı eksi birden büyüktür demiş. Evet, artı üçtür zaten. Doğru cevap D'dir. Hangileri kesinlikle farklıdır? Farklı iki element. Farklı iki element olduğu zaman mesela X ve Y olsun. Proton sayılarının kesinlikle farklı olması lazım. Yani atom numaraları farklı olmalı. Proton farklı ise fiziksel kesin farklıdır. Ama bunlar e, mesela bunun bir protonu fazladır. Bunun da bir tane nötronu fazladır. O yüzden bunların kütle numaraları eşit olabilir. Kesin bir şey diyemiyoruz. Kesinlikle farklı olan iki üçtür. Eşleştir hangisi açıkta kalır diyor. on sekiz elektronu bulunan X artı taneciğinde on sekiz elektron varsa bunun proton sayısı on dokuzdur. Proton sayısı nötron sayısından iki eksik. Yani yirmi birde nötronu var. O zaman kütle numarası kırktır. Nükleon sayısı kaçtır? kırk. Nötron sayısı kaçtır? yirmi bir. Çekirdek yükü kaçtır? on dokuz. Toplam temel tanecik sayısı proton artı nötronu kırk. Elektron da on sekiz zaten. Aa, ama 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 bir dakika. Bana X atomu ile ilgili diyor. O zaman X kırkımız duruyor. on dokuzda proton sayımız var. Proton artı nötron kırk artı elektronumuz da on dokuz çünkü nötr bu elli dokuzdur o zaman bunun cevabı. Cevap elli sekiz kullanılmamıştır.
Atom ve iyonlarla ilgili hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Atom ve iyonlarla ilgili. Aynı elemente ait atomların çekirdek yükleri aynıdır. Çünkü kimlik özelliği proton sayısına bağlıdır. Anyon eksi yüklü demektir. Elektron sayısı protondan kesin fazladır ama nötronla ilgili net bir şey söyleyemezsin. Katyonlarda da artı yüklü iyon demektir. Proton elektrondan kesinlikle fazladır. Doğru cevap D'dir. Bir sonraki testte görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşçakalın.